Herkese merhaba. Yeni bir video analizle karşınızdayım. Bu programda Amerikan seçimlerine dair bir projeksiyon yapacağız. Trump gümbür gümbür geliyor. Gerçekten Amerika'da enteresan şeyler oluyor ve bu tüm dünyayı etkileyecek. Özellikle de Türkiye'yi. Çünkü Trump'ın bir önceki başkanlığı döneminde Erdoğan ile sıra dışı bir ilişkisi vardı. Bu ilişki uzun süre Amerikan medyasında, Amerikan meclisinde gündem oldu ve herkesin cevabını aradığı soru şimdi Trump yeniden gelirse ne olacak? Geliyor mu? Evet, geliyor. Özellikle de dün yapılan Iowa'daki ön seçimler bize bunun işaretini verdi. Zaten ülke genelindeki anketlerde Biden'ın on puan önde gidiyordu. Bazı anketlerde dört puan, bazılarında sekiz puan ama sonuçta Biden'ın önünde gidiyor. Ve Trump sıra dışı bir kişi. Hem başkanlığı hem hayat hikayesi her şeyle sıra dışı. Ama bunlar ne anlama geliyor? iki bin yirmi dört genel resmi içerisinde Trump'lı bir dünya bize ne getirecek? Bütün bunları bu programda analiz edeceğiz. Hemen başlayalım. Başlarken de hatırlatayım. Kanala abone olma, yorum yapma ve paylaşma ricamız baki. Çünkü başka türlü YouTube algoritmasında öne çıkmamız, sansürü aşmamız mümkün değil. Maalesef YouTube Erdoğan rejimiyle işbirliği yaptığı için bizim kanallarımız, benim de aralarında olduğum muhalif gazetecilerin, sürgün gazetecilerin kanalları maalesef gösterilmiyor. Türkiye'de de yasaklı. Evet, hemen konuya geçelim. Dün Iowa'da seçimler vardı. Iowa'daki seçimlerden bize ne diyebilirsiniz? Türkiye seçmeninde, Türkiye'deki izler açısından öyle değil. Çünkü Amerikan sistemi kendi nevi şahsına münhasır. Amerika'da sistem şu şekilde. Yani Türkiye'de de adı başkanlık olan, pratikte tek adam rejimi olan, daha çok Amerika'dan ya da başkanlık rejiminin uygulandığı sistemlerden ziyade Suriye'nin, Irak'ın ya da ne bileyim işte Orta, Orta Asya ülkelerindeki başkanlık modeline benziyor Türkiye'deki başkanlık sistemi. Amerika'da sistem şöyle işliyor. İki ana parti var ve iki ana partinin adaylarını, aday adayları önce kendi parti delegelerinin oyunu almak zorunda. Parti delegeleri adayı belirliyor. Zor bir süreç, uzun bir süreç, ülke çapına yayılmış bir ön seçim süreci var. Mesela işte dün Iowa eyaletinde yapılan, ki geleneksel olarak Amerikan ön seçimleri Iowa'dan başlar, Orta Amerika'da. Ve bu eyaletin arkasında işte önümüzdeki günlerde New Hampshire var, sonra Güney Carolina var. Sırasıyla devam edecek ve en son Süper Salı diye bir uygulama var. Çok sayıda eyalette ön seçimler olacak. Belli bir delege sayısına ulaşan aday, aday adayı aday statüsüne geçiyor. Yani şöyle söyleyelim, Washington'da oturan parti liderleri, ki öyle bir lider zaten yok. Hani Türkiye'deki gibi işte her şey Erdoğan'ın iki dudağı arasında değil. Delegeler kimi aday olarak görmek istiyorsa ön seçimlerde bunu seçiyorlar. Akabinde Haziran ayına geldiğimizde, yani seçim yılının Haziran ayına geldiğimizde parti büyük kurultayını yapıyor ve aday netleşiyor. Daha sonra da partilerin adayları birbiriyle yarışıyor. Dün Iowa'da yapılan seçim bu açıdan çok önemliydi. Ön seçim süreci Trump rakiplerini ezdi geçti. Oyların yarıdan fazlasını aldı ve en yakın rakibine iki kat oy farkı var. En yakın rakibi eski Birleşmiş Milletler temsilcisi Nikki Haley ve Florida valisi DeSantis. İkisi de güçlü isimlerdi ama Trump tam anlamıyla ezdi geçti. Ve şimdi gözler New Hampshire'da, arkasından da dediğim gibi sırasıyla başka eyaletlerde de gelecek. Bu ne anlama geliyor? Açıkçası Trump çok fazla sorunla uğraşmasına rağmen şu an dört tane ayrı büyük davası var. Yenileri de sırada. İki tanesi eyalet çapında, iki tanesi ulusal çapta. Çok ciddi suçlamalara muhatap. Her gün neredeyse mahkemelerde Trump. İşte kongre baskınından tutun, gizli belgeleri Florida'daki evinde tutmaya kadar çok sayıda suçlamanın muhatabı. Buralarda ciddi sorunlar yaşıyor Trump ve bunun yanında bir sorun daha var. Bazı eyaletler, Colorado ve Maine eyaleti Trump'ın seçim pusulalarına konmasını yasakladı. Neden? İşte Amerikan Anayasasına darbe girişimiyle suçlandı. on dördüncü madde uygulaması var. Ve bu madde uyarınca Trump'ın seçimlere giremeyeceğine hükmetti Colorado ve Maine eyaleti. Tabi bu da çok önemli bir tartışma çünkü konu Anayasa Mahkemesi'ne gitti ve Anayasa Mahkemesi de Şubat ayı içerisinde bunu görüşüp karara bağlayacak. Bu da bir Amerikan tarihindeki ilk örnek olacak. Trump'ın Amerikan başkanlığı zaten her şeyle birçok ilkleri barındırıyordu. Onları hatırlatayım şimdi ama şimdi şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. iki bin dört dünya tarihinde sıra dışı bir yıl olmaya adaydı. Neden aday? Çünkü dünya nüfusunun yarıdan fazlası bu yıl seçime gidiyor. altmış tane ülkede seçim var. Ve bu seçimler çok önemli seçimler. Mesela kısa birkaç tanesini hemen hatırlatayım size. Mesela neresi var? Amerikan seçimi zaten dünyanın tamamını ilgilendiriyor. Sonuçta Amerika dünyanın süper gücü ve orada olacak olan her şey Türkiye dahil bütün ülkeleri ilgilendiriyor. Başka neler var? Küresel güç dengelerinin değişimi, özellikle de otoriterliğe kayma yönünde çok ciddi bir risk var şu an dünyada ve iki bin yirmi dört yılı bunun ne yöne akacağını gösterecek yıl olacak. Mesela Tayvan seçimleri geçtiğimiz günlerde yapıldı. iki bin yirmi dördün en önemli seçimlerinden bir tanesi. Tayvan küçük bir ülke ama dünya ticareti için çok önemli. Mikroçipler ve yarı iletkenler konusunda dünyanın neredeyse yüzde doksanına sahip pazarın ve Çin ile Amerika arasında ciddi bir gerilim nedeni. Tayvan seçimleri önemli. Rusya, Putin yeniden seçilecek mi? Ki seçilecek. Siyasi rakipleri cezaevinde malum. Putin'in sürpriz olması beklenmiyor. O Ukrayna Savaşı'ndan tutun Amerika ile ilişkilere kadar çok önemli bir sonuçları var. Avrupa Birliği seçimleri var Haziran ayında. Avrupa'nın sağa kayması gibi bir gündem var şu anda. Bu da risk. Bu da önümüzdeki seçimin önemli konularından bir tanesi. Hindistan seçimleri var. Yine çok önemli bir güç, çok önemli bir nüfus ve güç sahibi. Güney Afrika seçimleri var. Liste böyle uzayıp gidiyor. Türkiye'de de yerel seçimler var. Türkiye özelinden söyleyeyim. Türkiye'de seçim yılları maalesef çok kanlı oluyor. Nitekim başladık. İşte P K K kış aylarında yapmadığı saldırıları şimdi yapmaya başladı. Bunların hepsinin tabii ki bir anlamı var. Bunu bir kenara koyalım. Bir de bütün uluslararası siyasi analistler şunu söylüyor. iki bin yirmi dört aynı zamanda bir dezenformasyon yılı olacak. Özellikle yapay zeka teknolojilerle birlikte daha önce hatırlayın Cambridge Analytica örneklerinden gördük. iki bin on altı seçimlerinin Rusya'nın müdahalesi yıllarca Amerika'da tartışıldı ki bunun boş bir tartışma olmadığını söyleyebilirim.
Benzeri örnekleri biz iki bin yirmi dört yılında da çok güçlü bir şekilde göreceğiz. Yani yapay zeka ile üretilmiş videolardan tutun benzeri birçok belgeye, bilgiye, tartışmaya seçim manipülasyonunu göreceğiz. Açıkçası çok zor bir yıl olacak. Peki şimdi tekrar Trump'a geri dönelim. Trump'ın dediğim gibi başında dört tane büyük dava var. Bunlarla ilgili ciddi ciddi başı dertte. Özellikle altı Ocak kongre baskını sebebiyle. Ama tek sorun o değil. Trump'ın başka davaları da var ve bu yüzden seçime girebilecek mi, girerse nasıl olacak sorusu büyük bir soru işareti. Hala büyük bir belirsizlik var. Ve aynı zamanda Trump'ın başka sorunları da var. İşte dediğim gibi Colorado ve Maine eyaletlerinde seçim pusulasından çıkartıldı. Diğer eyaletlerde benzeri kararlar alacak mı almayacak mı onları bilmiyoruz. E, o da çok büyük bir tartışma. Şimdi Iowa'da ön seçim yapıldı. Iowa seçimleri şu açıdan çok önemli. Ee, Iowa seçimleri bir geleneksel olarak seçimler Amerika'da Iowa'dan başlıyor. Ve e, bu seçimlerde genellikle bu seçimleri kazanan Cumhuriyetçi aday adayı ipi göğüslüyor. Ha, tabii ki kesin kural değil çünkü daha önce bunun istisnası da oldu. Mesela iki bin on altı seçimlerinde Trump e, Iowa'da ikinci olmuştu. Yani birinci bile olamamıştı. Şimdi ise neredeyse yüzde yetmişe yaklaştı. iki bin on altı seçimlerinde Ted Cruz'un ardında ikinci olmuştu. Burada şunu da söyleyeyim, ben iki bin on altı seçimlerini burada izledim. Yaklaşık on yıldır Amerika'dayım. Neredeyse onuncu yıla geliyorum. iki bin on altı seçimlerini izlerken iki bin on dörtte Amerika'ya geldiğimde Trump'ın ismi ifade edilmeye başladığında herkes acaba ya olmaz öyle bir şey modundaydı. Yani Allah korusun falan diyen çok fazla Amerikalı tanıyorum. Hatta Trump seçilirse Amerika'yı terk ederim, giderim diyen hatırı sayılır bir kitle vardı. Trump seçildi. Korkuların boş olmadığını gösterdi. dört yılda Amerika'yı sarstı. Yani gerçekten sarstı. Her şeyiyle sıra dışı bir isimdi. Yaptıkları zaten malum, herkesin gözü önünde. Türkiye örneğinden hatırlatayım. Erdoğan ilişkilerinde Türkiye'ye aptal olma mektubu yazdı. Ee, ekonominizi çökertirim dedi. Çok ciddi tehditlerde bulundu. Türkiye ile ilgili çok enteresan çıkışları oldu ki Erdoğan'la sıra dışı bir ilişkisi de vardı. O da Amerikan medyasında sürekli manşetlerdeydi. Ona da geleceğim. Şimdi Trump Iowa'daki seçimler için dedi ki ölseniz bile gidip oy kullanın. Hava çok soğuk. İnanılmaz bir kış fırtınası var Amerika'da. Ee, benim bulunduğum Washington D C'de bile hava eksilerde. Ee, Iowa'da inanılmaz bir soğuk var. Çünkü coğrafi olarak Iowa oldukça içeride, daha böyle karasal bir iklimi var. Ve, e, bu soğuk kar fırtınası tipi rüzgar seçime katılımı olumsuz etkiledi. Ve Trump çağrı yaptı. Oy kullanmaya gidin, ölseniz bile buna değer dedi ve seçmeni sandığa götürdü. Bu şu açıdan önemli. Seçime katılım oranları düşüktür Amerika'da. Sandığa seçmenini götürebilen seçimi kazanıyor. Bu yüzden Trump'ın bu ölseniz de gidip oy kullanın ifadesi çok önemli. Şimdi soru şu, Trump aday adaylığı sürecinde diğer eyaletleri de alırsa, ki anketlere göre alması bekleniyor. Çünkü en yakın rakibini ikiye katlıyor şu anda. Yani Nikki Haley ve DeSantis de önemli bir isim, Florida valisi, ama Trump Enteresan bir şekilde rüzgarı ardına aldı. Özellikle kırsaldan çok ciddi bir rüzgar aldı. Tabii bu şu aynı zamanda Biden'a olan tepki de söz konusu. Çünkü Biden'ın hem yaşlılığı hem de Biden yönetiminde yaşanan bir takım sıkıntılar, Biden'ın işte konuşurken bir şeyleri unutması, yönünü şaşırması, pasif kalmakla suçlanıyor Biden. İşte özellikle Gazze-İsrail konusu, özellikle Gazze konusunda Biden'ın açık çek vermesi ve tam anlamıyla İsrail'in ardında durması ve Netanyahu hükümetinin Gazze'de giriştiği soykırımlar Biden'ın aleyhine işliyor şu anda. Bu da etkenlerden bir tanesi. Ve e, şimdi önümüzde şöyle bir tablo var. Eğer Anayasa Mahkemesi Şubat ayı içerisinde Trump seçime giremez derse, o büyük bir soru işareti. Ha, çok zayıf bir ihtimal olduğunu söyleyeyim. Çünkü Anayasa Mahkemesi'nin çok sayıda üyesini Trump atadı. Ve şu anda muhafazakar ağırlıklı bir Anayasa Mahkemesi var. Trump'la ilgili anayasanın on dördüncü maddesi, isyana katılan birisinin, Amerikan Anayasası'nın on dördüncü maddesi diyor ki isyana katılan birisi federal bir ofiste çalışamaz. Dolayısıyla Trump da altı Ocak baskının müsebbibi, motivasyonu katılamayacağı yönünde görüşler de var. Bakalım Anayasa Mahkemesi Şubat ayı içerisinde nasıl bir karar verecek ama bu esnada ön seçimler devam edecek. Akabinde dediğim gibi Haziran ayı içerisinde Cumhuriyetçilerin ve Demokratların büyük kongreleri toplanacak, iki aday da netleşecek ve ondan sonra işte Kasım ayının beşinde seçim var. Amerika'da seçimler dünyanın genelinden tam anlamıyla ters bir istikamette. Hafta içerisinde yapılıyor ve Amerika'da erken seçim yok. Amerika'da anayasaya seçim tarihi konuyor Kasım ayının ilk salısı ve değişmiyor. Yani başkan ölürse başkanın yerine başkan yardımcısı geçiyor. Başkan yardımcısı ölürse onun bir sıralaması var. Bütün kabine ölürse en, en sonunda meclisten birisi devam ediyor. Böyle bir listesi var. Yani Amerika'da ön seçim yok. Amerika seçim tarihleri belli olan nadir ülkelerden bir tanesi. Şimdi Trump gelirse, ki geliyor. Yani ben şu anda şöyle bir iddiada bulunayım. Şu anki dengeler içerisinde, şu anki politik atmosfer içerisinde net olarak şunu söyleyebilirim. Trump Biden'ı ezer geçer. Zaten Trump'ın geçen seçimi kaybetmesinin temel nedeni Covid'ti. Covid'deki sıkıntıydı. Covid'de yaşanan çöküntüydü. O sebeple Trump kaybetti. Yoksa Trump Biden'ı geçiyordu. Tabii ki Biden'ın gelişi, ki Biden zaten Trump aday olmasaydı ben de aday olmayacaktım şeklinde bir açıklama yaptı. Yani Biden cephesinde de Demokratlarda da şöyle bir psikoloji var. Trump'ı ancak Biden yener. Başka türlü kimse Trump'la baş edemez diye. Çünkü Trump gerçekten nevi şahsına münhasır birisi. Yani tartışmalarda, debate'lerdeki konuşmaları, basındaki tartışmaları, Beyaz Saray'da yaşadığı dönem Beyaz Saray Survivor adasına dönmüştü Trump döneminde. Yani biz her sabah beşte Trump'ın bir tweetiyle uyanıyorduk ve her dünya şoktan şoka giriyordu. Böyle bir dönemi vardı Trump'ın. Mahkemeyle kavga etti, medyayla kavga etti. Yani Amerika'yı sarsmıştı Trump. Dünyayı da alt üst ediyordu. Hani Trump Rusya ile olan ilişkilerinden tutun başka ülkelerle olan ilişkilerine kadar son derece tartışmalı bir isimdi. Şimdi Trump gelirse ne olacak? Valla Trump gelirse Amerika ile çok ciddi kavga edeceğini söyleyebilirim. Neden? Çünkü Trump kendisiyle ilgili davaları cadı avı olarak tanımlıyor.
Hem altı Ocak Kongre baskını hem diğer davalarla ilgili bunların politik motivasyonu davalar olduğunu, cedav olduğunu söylüyor ve iktidara gelirse ki daha henüz aday bile değil, aday adayı ama mahkemedeki hakimleri, F B I'yi ve diğer devlet kurumlarını tehdit ediyor. Ben iktidara gelirsem canınızı okuyacağım diyor ki gelirse de yapacak, yapar gösteriyor. Çünkü Amerikan devlet sistemi buna müsait. Yani çünkü üst düzey bürokrasi başkanla birlikte değişiyor. Şimdi böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Peki Trump gelirse ne olur? Bir, az önce saydım, dünyada sağ popülizme kayan bir siyasi arena var. Çok önemli seçimler var. Rusya başta olmak üzere. Ve bu seçimlerle birlikte her türlü tartışmalı icraat diyeyim, illegal demeyeyim ama tartışmalı icraata yatkın bir Trump var. Eğer bu Trump Amerikan seçimlerini kazanırsa artık dünya nereye gider bilmiyorum. Gerçekten dünya nereye gider bilmiyorum. Çünkü kendi ülkesindeki bürokrasiyle kavga eden, başka ülkelerle kavga edeceğini açıkça ilan eden bir Trump var. Biden her ne kadar bu işi iki bin yirmi dört seçimleri demokrasi ve özgürlük oylaması olacak diyor. Biden'ın da seçim kampanyası taktiği bu. Yani Trump gelirse demokrasi tehlikede kampanyasını yapacak ve bütün e, Trump karşıtı kesimleri arkasında toplamaya çalışacak. Çok çekişmeli bir seçim olacak kesin. Peki Trump seçilirse bu dünya için ne ifade ediyor, Türkiye için ne ifade ediyor? Pek iyi şeyler ifade etmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü Trump zaten ilk başkanlığı döneminde neler yapabileceğini gösterdi. Yani dünya bir gün bir sabah kalktığınızda bir savaşa bile girmiş olabilir. Sıra dışı bir isim. Amerika'nın çalkantılarla boğuştuğu bir dünyada dünya düzeni açısından da çok sağlıklı olmayacağını da söyleyebiliriz. Türkiye kısmı önemli çünkü Erdoğan ile sıra dışı bir ilişkisi oldu. Kafaları uyudu. Hatta damatlar üzerinden işte Erdoğan, Berat Albayrak üzerinden, Trump da Kushner üzerinden bir kampanya yürüttü. İkili ilişkilerini oradan geliştirdiler. Trump'la Erdoğan sık sık telefonla görüşüyordu. Hatta Trump kendi ekibiyle görüşmeden Erdoğan'la görüşüp çok ciddi kararlar alıyordu. Hatta şöyle ifade edeyim, Amerikan medyasında Trump'la Erdoğan arasındaki ilişki üzerine sayısız analiz çıktı. Herkes bunun cevabını arıyordu. Uzun uzun e, bu konu gündeme getirildi. Çünkü gerçekten sıra dışı bir ilişki vardı. Trump Erdoğan'la e, ekonomik ilişkilere de giriyordu. İşte geçtiğimiz günlerde Meclis Denetim Komitesi bir rapor yayınladı. Trump'ın başkanlığı döneminde Trump yabancı ülkelerden yaklaşık sekiz milyon dolarlık ödeme almış. Bunun bir kısmı Türkiye'den ticari anlamda. Çünkü Trump'ın otelleri ve benzeri kurumları var. Lobi şirketleri, Rus oligarklar üzerinden, Sezgin Baran Korkmazlar, Ekim Alptekinler, yani Trump'la Erdoğan arasındaki ilişki hayli sıra dışıydı. E tabi Trump'ın Erdoğan'a ilişkisi de pek alışılmış değildi, hatırlayın. Trump Erdoğan'a aptal olma diye mektup yazmıştı. Erdoğan o mektubu yuttu. Aynı zamanda e, ekonomini çökertirim diye tweet de atmıştı. Trump'la Erdoğan arasındaki ilişki gerçekten ilginç. Hatta Trump Erdoğan Trump'ı haftada iki kere arıyordu. Bu da Amerikan medyasına konu olan bir detaydı. Gazeteci ki Watergate'i deşifre eden gazetecilerden Carl Bernstein diyordu ki Trump haftada iki kez doğrudan Erdoğan'la görüşüyordu. Erdoğan Beyaz Saray'ı her aradığında Trump'la görüşebiliyordu. Hatta Trump talimat vermişti. Golf oynuyor olsam bile beni Erdoğan'la görüştürün diye. Erdoğan gerçekten yatıp kalkıp şu an dua ediyor olabilir Trump'ın seçilmesi için. Çünkü Biden'la yıldızı barışmadı. Biden onu önce tebrik telefonuna aylarca dönmedi. Arkasından zoraki bir takım görüşmeler, ayaküstü görüşmeler yaptı. Ama Beyaz Saray'a hiç davet etmedi. Amerika'ya davet etmedi. Bu da Erdoğan'da çok ciddi bir yaraya dönüştü. Adeta bunu takıntı yaptı Erdoğan da. Görünen o ki Biden görevi sonuna kadar Erdoğan'ı Washington'a davet etmeyecek. Bu da Erdoğan için çok ciddi bir prestij kaybı. Erdoğan çok önemsiyor. Türkiye-Amerika ilişkilerinde F on altılardan tutun, Reza Zarrab'dan, Sezgin Baran Korkmaz'dan bir sürü yasal soruna kadar meseleler var. Bunların da hepsi yeni dönemde önümüze gelecek. Eğer Trump seçimi kazanırsa, Erdoğan da görevine hani sağlık sebebiyle bir sıkıntı olmazsa devam ettiğini varsayalım. Böylelikle Erdoğan'la Trump arasında çok yakın bir ilişki devam edecek. Bu ilişki tabii ki çok da legal, nizami seviyede olmayabilir. Çünkü daha önceki örneklerini gördük. Rus oligarklardan tutun, güçlü lobi şirketlerine ödenen milyonlarca dolara kadar son derece çarpıcı ilişkiler ağı ortaya dökülmüştü. Nitekim bahsettiğim komite raporunda da bunların hepsi var. Bunların da hepsi yine Amerikan güvenlik kurumlarının takibinde. Onu da not olarak ifade etmekte fayda var. Trump geldiğinde Erdoğan rahat nefes alır. En azından Beyaz Saray'a davet edilir. Blair House'da kalır. Trump tarafından övgü dolu sözlerle alkışlanır. Trump böyle birisi çünkü Erdoğan'a övgü dolu sözler de bulunuyor. Çünkü oradan ekonomik bir takım kazanımları olduğu da biliniyor. Evet, Trump kazanırsa, ki seçime az bir zaman kaldı, gümbür gümbür geliyor. Trump bu haliyle seçime gittiğinde Amerika daha popülist, daha milliyetçi, daha sağcı bir yönetime geçmiş olacak. Dünyanın genelinde de böyle bir rüzgar var. Bu da tabii demokrasi, özgürlükler, insan hakları konularında son derece endişe verici bir tablo. Çünkü Trump'ın sözleri, söylemleri sadece Türkiye ilişkileri arasında değil, dünyanın her yeriyle ilgili çok önemli, enteresan çıkışları var. Bütün bunlar dünyayı hayli çalkantılı bir dönemin beklediğini gösteriyor. Amerika kendi içinde de tarihin en büyük imtihanlarından birini yaşayacak. Çünkü ilk dört yıl hayli çalkantılıydı. Eğer ikinci dört yıl olursa Trump bu sefer çok daha bilenmiş olarak gelecek ve taraftarları çok daha motive. Çünkü ben şöyle ifade edeyim. Trump'ın Washington'da yaptığı eylemleri, ki altı Ocak eylemleri de bunlardan bir tanesiydi. Kongre basılırken de oradaydım. E, konuştuğum, izlediğim, hani yıllarca bu tip eylemleri gazeteci olarak sahada izlemiş birisiyim. Yani Trump taraftarlarının gerçekten normal olmadığını söyleyebilirim. O kitle bayağı düşündürücü bir kitle. O kitle iktidara gelirse ve Trump bu sefer e, hani anayasaya işte yasalara, davalara rağmen seçilip gelirse, çünkü dört tane temel davası var, sayısı başka davalar da geliyor. Trump bu sefer Amerika'yı allak bullak edebilir. Evet, dünya iki bin yirmi dört zor bir yıl. iki bin yirmi dört dünya açısından hayli e, kırılmalara neden olabilecek bir yıl. Birçok önemli ülkede seçim var ve bu seçimlerin hepsinin çok önemli sonuçları olacak. Bakalım, izleyip takip edeceğiz, analiz edip size aktarmaya çalışacağız. Evet, iki bin yirmi dört Amerika için de oldukça zor olacak. Seçim artık daha da e, hararetlendi. Ön seçimler başladı. Eyaletler var, süper salı var. Arkasından adayların birbiriyle kapıştığı debate'ler, televizyon tartışmaları gelecek. Hatırlayın, daha önceki dönemde Trump'la Biden'ın görüşmesi milyonlarca insanı ekrana yapıştırmıştı, konuşması, tartışması. Trump oldukça ağır ifadeler kullanmıştı. Biden Trump'a palyaço demişti. Yani böyle enteresan bir sürecin içine girmiş olduk. Heyecanla izleyeceğiz çünkü son derece önemli bir durum. Türkiye'de çok yakından ilgilendiriyor. Eminim Erdoğan da yatıp kalkıp Trump'ın seçilmesi için dua ediyordur. Tabii sadece dua etmiyordur. Onu da not olarak ekleyeyim. Çünkü daha önceki dönemden gördük ki yakın zamanda bu da Amerikan medyasına yansıdı. New York Belediye Başkanı Eric Adams'a Erdoğan yakın iş adamları yoğun bir şekilde bağış yapmışlar. Şimdi o bağışlar acaba bir politika değişikliğine yol açtı mı yapmadı mı, siyasi etkiye açık mı değil mi onu araştırıyorlar. İşte Amerika'da, Washington'da Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir yurt, e, kampüsü var. Orası da mercek altında. E, buralarla ilgili çok ciddi iddialar söz konusu. Dolayısıyla Trump'ın Erdoğan'la ilişkisi dediğim gibi çok tartışmalı, çok enteresan boyutları olan bir konu ve Erdoğan'ın şu anda Amerika'da değişik platformlarda, Amerika'daki yandaşlar üzerinden, değişik vakıflar üzerinden yoğun bir şekilde seçim kampanyalarına bağışlar yaparak sisteme entegre olmaya, sisteme eklemlenmeye çalıştığından da emin olabilirsiniz. Çünkü Amerikan sistemi böyle. E, adaylara maddi destek verdiğiniz zaman onlarla bir bağ kurmuş oluyorsunuz. E, Amerika sistemi üzerinde Erdoğan da yoğun olarak şu anda faaliyette bulunduğundan emin olabilirsiniz. Eğer Trump gelirse Erdoğan için de hayli enteresan bir dönemin kapısı açılmış olacak diyelim. Burada virgül koyalım. Dediğim gibi on yıldır Amerika'dayım. E, iki bin on altı seçimlerini, yirmi yirmi seçimlerini izlemiştim. Enteresan şeyler yaşadık, gördük. Bakalım kısmet iki bin yirmi dört seçimlerinde izleyip size aktarmaya çalışacağız. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.